Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar hayırlı haftalar, hayırlı işler diliyorum. Ekim ayına başladık. Ekim ayında piyasaları neler bekliyor? Yatırımcısı ne yapmalı? Hangi risklerle mücadele etmemiz gerekiyor? Yeni gelen haber akışlarında piyasalara etkisi nasıl olabilir? Bu gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Malum son üç aydır sizi Ekim ayına hazırlıyorum. Mesajlarım vardı ve Ekim ayı başladı. Bugün Ekim ayının ilk işlem günü ve haftanın ilk işlem günü. Ekim ayında hangi haber akışlarına odaklanacağız? Eylül ayının son işlem gününde malumunuz kıymetli arkadaşlar, yine hem jeopolitik riskleri tırmandıran hem de Türkiye'yi iç piyasalarda biraz daha riskleri artıran gelişmelere odaklandığımızı gözlemliyorum. Özellikle e, dolar T L kurunda yukarı yönlü hareketler yine devam ediyor. Diğer para birimlerinde T L bazlı veya altın ve gümüş gram bazlı fiyatlamaların e, yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini gözlemliyoruz. Yine e, geçen haftanın e, son işlem günlerinde e, Standard and Poor's yani e, kredi derecelendirme kuruluşu Türkiye'nin kredi notunu düşürdü. Amerikan Senatosu'nda yine bir teklif sunuldu. Bu da F on altıların özellikle terör örgütlerine, Yunan adalarına karşı kullanılmaması gerektiğini ifade eden şartnameler de yavaş yavaş gündeme gelmeye başladı. Yine haftanın ilk işlem günü bugün TÜİK verilerinde enflasyon verisi oldukça önemliydi. Geçen ay yüzde seksen nokta iki olarak açıklanan enflasyon verisi yüzde seksen üç nokta kırk beş olarak açıklandı. Enflasyon rakamları yine artmaya devam ediyor. Enflasyon rakamlarında yine devam ettiği, yükselişin devam ettiği bu süreçte de risklerin biraz daha arttığı bir dönemden geçiyoruz. Özellikle yine Ekim ayı içerisinde seçim sürecinde olduğumuz için seçim ekonomisinin uygulandığı bir süreçten geçtiğimiz için haliyle yine teşvikler, desteklerin açıklandığı bir ayda olacak. Jeopolitik risklere baktığımız zaman yine Rusya geçen hafta Ukrayna'nın dört bölgesini kendisine kattı. Ee, yine Avrupa'dan, Amerika'dan birçok ülkeden tepkiler geldi ve Rusya'dan da e, yeni misillemeler gelmeye devam ediyor. E, yine e, Rusya gaz e, keserek Avrupa ülkelerini tehdit etmeye devam ediyor. Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz artırımları yine devam ederken Fed Başkanı ve Fed üyelerinin Şahin Ton'daki açıklamaları yine devam ediyor.
Ee, yine Ekim ayında Fed'in bir toplantısı olmamasına rağmen acil olarak ara bir toplantıya karar verdiler. Bu çok e, önemli bir toplantı değil, çok anlam yüklenecek bir toplantı değil ama işlerin gün geçtikçe kötüye gittiği bir süreci de bize işaret ediyor. O yüzden Amerika Merkez Bankası Fed'in politikaları ve buradan gelecek açıklamalar da piyasalar için oldukça önemli. Diğer yandan e, gümüş altın rasyosunda bir gerileme var. Gümüş altına kıyasla pozitif ayrışmaya başladı. Geçen hafta da biz bunu gördük. Bu haftanın ilk işlem gününde de gümüşün altına kıyasla yine pozitif ayrıştığını gözlemliyoruz. Yine Ekim ayı içerisinde daha çok jeopolitik risklere odaklanacağımız bir dönem olacaktır. Benim beklentim bu yönde. Kasım ayında Amerika'da ara bir seçim var ve dolayısıyla da yine milliyetçiliğin ön planda tutulması için, biraz daha hükümete destek verilmesi için de Amerika'nın jeopolitik riskleri tırmandıracak yeni gelişmelere de ihtiyacı var. Yine Amerika'nın elinde Rusya gibi bir bahane var. Büyük bir ihtimalle Amerika-Rusya arasındaki yaşanacak gerilim, Ukrayna arasında yaşanacak gerilim yine jeopolitik riskler tarafından önemli takip ediliyor. Tabii Azerbaycan, Ermenistan tarafındaki gerginlikler var. Yine Yunanistan, Türkiye arasında gerilimler var. Çin, Tayvan arasında gerilimler var. İran'daki ayaklanmalar yine hızla devam ediyor. Bu riskler, bu e, jeopolitik algılar da küresel piyasalarda haliyle ciddi anlamda belirsizliğe neden olacaktır. Yine Ekim ayı içerisinde Avrupa'dan özellikle büyük şirketlerin batma haberlerinin gelebileceği bir süreç olacak. Bu da küresel piyasaları e, domino etkisi yaratacak bir etkiye neden olacağını düşünüyorum. Avrupa'da başlayacak şirket batakları Amerika'da, Çin'de ve birçok ülkede de yavaş yavaş bu haber akışları gelme, gelmeye devam edebilir. Yine Türkiye özelinde farklı bir uygulama var biliyorsunuz. Yine kurdan vazgeçen, enflasyondan vazgeçen, yine büyüme rakamlarına odaklanan bir sistemle karşı karşıyayız. Farklı bir e, strateji belirleyen bir ekonomi yönetimi var karşımızda. Bakalım bu işin sonunda ne olacak hep beraber göreceğiz. Tabii yıl sonuyla alakalı yine asgari ücretle alakalı yeni bir düzenleme bekleniyor. Muhtemelen benim tahminimce yedi bin beş yüz lira civarında asgari ücretlere bir artış söz konusu olabilir. Yine seçim sürecinde olduğumuz için e, büyük bir ihtimalle e, politika faizlerini düşüren yüzde on iki seviyesinde muhtemelen yıl sonuna doğru yüzde dokuzu hedefleyen bir ekonomi modeli karşımızda olduğu için yine konut fiyatlarında da sıfır nokta doksan dokuzu hedef alan bir ekonomi yönetimi karşımızda olabilir diye tahmin ediyorum. Dünkü köşe yazımda ve sosyal medya hesaplarımda bu öngörümü sizinle paylaşmıştım. Yine yıl sonunda bir seviyesinin altında olan bir konut kredi oranı bizi bekliyor olabilir. Ancak Bu e, kredi tutarının düşük olması emlak fiyatlarının düşeceği anlamına veya ucuz kredi kullanacağız anlamına da gelmiyor. Özellikle ben yine geçen hafta bir araştırma yaptım. Her ne kadar kamu bankalarında konut kredileri yüzde bir nokta yirmi olarak görülse de ben telefon açıyorum, arkadaşlara soruyorum. Böyle bir rakamınız var sayfanızda. Gerçekten bir nokta yirmiden konut kredisi veriyor musunuz? Hepsinin verdiği cevap hayır. Çünkü çok düşük ve dolayısıyla da veremiyoruz.